Taktikle yaratıklar kapınız açık olsa bile evinize giremeyecek. İlk önce böyle bir alan kazıyoruz. İçini suyla dolduruyoruz. Ve üstünü yarım bloklarla kapatıyoruz. Yaratıklar suya girmeyi değil, etrafından dolaşmayı tercih ettikleri için o yüzden suya girmeyeceklerdir. Ondan sonra hemen hatta bunu bir mod farmına bile çevirebilirsiniz. Burayı bir açık bir alan yapıp burayı böyle derinliğine 25 blok, 24 blok kazacağız. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10, şöyle 10 olsun. 11, 12, 13, 13 ne var? 14, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, bu da 24. Aşağıya böyle kazıyoruz arkadaşlar. Ondan sonrasında burayı tam size göre bir alan yapalım. Çünkü yaratıklar o kapıdan geçmeyi tercih edecekleri için. Şimdi gece olunca size göstereceğim. Komutumuzu bir akşam yapalım. Şurayı bir kapatalım. Ya da buradan su kaçırdığı için boş verin. Ondan sonra buraya tuzak kapısını koyalım. Buraya tuzak kapısı koyacağız. Alta huniler koyabilirsiniz. Ben huni koymayacağım. Direkt size göstermek amaçlı. Şimdi saati gece yapacağız. Saat gece yarısı. Şimdi yaratıkları koyalım.
Uf. Bakın. Şimdi hemen hayatta kalmaya geçeyim. Hemen. Aç. Niye 8 blok yapmadık ki biz buraya? 8'e 8 olacaktı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aman 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle 8'e 8 alan yapalım. 3. Şöyle 4. 5, 6, 7, şöyle 8. Şimdi burası 1, 2, 3, 4, 5 blok. Yani şurayı 6 yapalım. Ardından 7. Ardından 8. Burayı unutmuşuz. Video almıştı. Şey yapmıştım. Şöyle yapacağız. Şöyle güzelce şöyle kapatmamız gerekiyor. Şimdi şurayı şöyle. Şimdi arkadaşlar kapatalım. Çık lan. Bakın arkadaşlar suda durdu şu anda. Suya girmeyi tercih etmiyor çünkü yaratıklar. Ve buradan dolaşmaya çalıştı bak. Ve buradan içeri girdi mi? Girdi. Oradan çıkamıyorum gari. Çıktı lan. Çık lan. Abi bu zombiler bir değişik ha. Gidiyorum. Çık lan şöyle. Şimdi abi yaratıcı moddan çıkalım. Şimdi zombi bu taraftan gelmeyi tercih edecek.
Ananı babanın. İyi oldu. Bakın aşağıya hatta iki tane düştü. Sanırım öldüm. Abi sonucumuz böyle mi olacaktı? Ama arkadaşlar deneysel olarak normalde oldu. Hemen evimizi bulalım. Oldu bu. Şimdi nasıl diyeyim? Göstereyim tekrardan. Şöyle. Hayatta kalma. Buraya saat gündüz diyor. Ne diyorum? Gece yarısı. Gelin. Gelin küçük küçükler. Gelin gelin. Abucuma. Oğlum bunlar değişiyor. Üstüne doğuyorlar. Benim de sinirimi bozuyorlar. Evet arkadaşlar. Şimdi zombi kıyameti başlatacağım. Burada bildiğin zombi kıyameti var. Şimdi oyunu durdurdum. Hayatta kalmaya geçtim. Bakın. Hop, ne oluyor? Şimdi içeri doğarlarsa taşınma. Ama hepsi buraya gidiyor, görüyor musunuz değil mi? Yani içeri girmeye bile cesaret edemiyorlar. Hepsi aşağıya gidiyor. Sanırım ben şuradan bir... Oğlum içeriye nasıl girdin lan? Ha, şuradan gireyim. Enek biraz mallaşmış. Şöyle bildiğiniz zombi kıyameti başlatacağım yani. <coughs> Şurayı da kapatalım bakın. Bir tane kılıç. Yani %100 engelliyoruz da. Ya yürü git.
Ya checkpoint basacağım, az kaldı ha. Ebenin çaprazından pompalayayım. Ya anlamışsınızdır artık ya. Oğlum kılıç aldı iskelet. Ya yürü git, içeri nasıl giriyorsun? Arkadaşlar gördüğünüz üzere Şşş. Gördüğünüz gibi bütün zombileri görmüşsünüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı unutmayın.